Efendim, programımız hız kesmeden Manisa Sarıgöl'den yolculuğuna kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam ediyor. Şu an yanımızda ziraat mühendisimiz Ali Vural var. Aslında şu an bir lezzet noktasındayız ama kendi tabii mesleğini bırakıp geldiği için burada helva adına gerçekten lezzet noktası ve hijyen noktası diyebiliriz. Tabii doğal ürünlerimiz de var ama tüm bu bilgileri size vermeden özet geçtim. Ama tüm bilgileri sizlerden alacağız. Merhabalar.
Tabii ki. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bizlere zaman ayırdığınız için. Şimdi sektörle ilgili tabii ki bilgiler alacağız ama öncelikle sizleri tanıyalım. Ali Vural kimdir?
Ali Vural, 92 Manisa Sarıgöl ilçesinde doğdum. Kendim ziraat mühendisiyim, ziraat yüksek mühendisiyim. Ama mesleğimi yapamadım. Bazı şartlardan dolayı yapamadım. Sonunda böyle bir tatlıları da sevdiğim için helva üzerine, irmik tatlısı üzerine, yöresel lezzetler üzerine bir dükkan açmaya karar verdim ve şu anda da açmış bulunmaktayım.
Şimdi bu bahsettiğiniz bütün lezzetler üzerine tek tek aslında nokta atışı yapacağız. Şimdi helva dediğimiz zaman akla tek bir helva gelmiyor. Burada hangi helva çeşitleri var?
Burada tahin helva çeşitlerimiz var, katı helvalar, sadesi, Antep fıstıklısı, kakaolusu. Kıtır helva çeşitlerimiz var, köpük helva çeşitlerimiz var. Taze sıcak günlük yapılmakta olan irmik helva çeşitlerimiz var. Onu dondurmalı da servis ediyoruz.
Özellikle yaz aylarının vazgeçilmesi ve bölgede en sık tercih edilen lezzetlerden bir tanesi.
Evet.
Peki gelelim diğer helva çeşitlerine. Bu saydığınız helvaların hepsi bizzat Manisa'dan mı?
Evet, hepsi Manisa'dan, kendi bölgemizden, komşu ilçelerden. Yani yöresel hepsi.
Şimdi yöresel demişken sadece helva değil tabii ki. Aynı zamanda burada sosyal sorumluluk bile diyebiliriz aslında. Bir kooperatif var ve orada neler pişiyor mutfakta ve burada neler yiyebiliyoruz, neler buradan alabiliyoruz.
Sarıgöl'ümüzün kadın kooperatifi var. Kadın kooperatifimize yöresel tarhanalar, zeytinler, biber salçaları, domates salçaları, erişteler, ceviz, badem ürünlerimiz ve birçok ürünlerimiz.
Ve bunların hepsi doğal.
Hepsi doğal, evet.
Hepsi gerçekten işte atıyorum zeytin dalından, işte salça, biber salçası bizzat biberden, herhangi bir katkı maddesi vesaire olmadan aynı zamanda gerçekten kadınlarımıza da buradan bu ürünleri alarak destek olmuş oluyorlar, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Peki bu ürünleri sadece Manisa'ya yollamıyorsunuz tabii ki. Bu ürünler Türkiye'nin nerelerine ulaşabiliyor?
Türk kargo ile her tarafına ulaştırabiliyoruz ürünleri. Yani yurt içi, evet.
Yurt içi isteyen herkese.
Yurt içi her tarafa ulaşabiliyoruz.
Peki neler buradan sipariş verebiliyoruz?
Sıcak irmik helvası dışındaki bütün ürünlerimizi her taraftan sipariş verebilirsiniz.
O zaman izleyicilerimiz takipte kalsınlar diyoruz.
Tabii ki.
Canınız çektiyse şu anda biraz ağızlarınızı sulandırdık. Ekranda da görüyorlar ama peki şunu da sormak istiyorum son olarak. Şimdi geçmişten günümüze tabii ki böyle bir sektöre girdiğiniz zaman ileriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir?
İleriye yönelik nasip olursa 3-4 ay içinde kendi imalatımıza başlayacağız. Kendi markamızla. 3-4 ay sonra hazır olmuş olacak. En geç yılbaşına kadar.
Helvacım olarak.
Helvacım olarak evet kendi ürünlerimizle şey yapmış olacağız. Sonra birkaç yerde şube çalışmalarımız var. Onlara da giriş yapacağız. Nasip olursa.
Bizler takipteyiz diyoruz efendim.
Tabii her zaman takipte kalın.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum. Sektördeki başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Efendim bir lezzet noktasından seslendik demiştik sizlere. Biz tatlılarımızı yedik, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.